Günaydın dostlar. Nasılsınız? Vallahi ben bomba gibiyim. Güzel bir pazar sabahında. Şu an pişi pişiriyor. O Payamlı köyündeki videomuzu izlediyseniz bir teyzem vardı. İsmini hatırlayamadım şimdi. Onun yaptığı pişten yapıyorduk Derman'la. Derman dedi sen de kızart.
Teyzemizin ismini hiç sormadık ki, teyze teyze.
Hiç sormadık, merak etmedik.
<laughs>
Hep teyze dedik. Vallahi dostlar işte öyle. Şimdi sabah kahvaltı yapacağız pazar. Geçen hafta köydeydik. Derman ben bunu atamam.
Şöyle hemen. Bismillahirrahmanirrahim. Tabağı tutarsan eğer. Hı.
Ben beklemiyordum böyle bir şey. Derman pişi hamuru yoğurmuş.
Hemen beş dakikada vallahi değerli dostlar. Hepinize sevgiler selamlar olsun İzmir'den canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi sorarsanız.
Bomba, bomba.
Vallahi bugün kalktım, radyomu açtım. Alim diyor annem iştahlısın. Epeydir kuzularımla şöyle bir kahvaltıya oturamadık canlar.
Arkadaşlar yanımda da balkoş var.
Ne var?
Balkoş.
<laughs> Daha e, tam şey hazırlamadık masamızı.
İşte
Hazırlıyoruz yavaş yavaş. Değil mi? Bir yandan hamurumuzu kızartıyoruz şöyle. Tepsiye aldım ki azıcık mayalansın. Biraz geç kaldık ama yine de kabardı pişiler. Bunu ben sade yaptım. Her zaman içine yumurta, yoğurt falan ekliyordum. Sadece süt. Hatta teyzeminkinde süt de yokmuştu. Ee, süt, maya, azıcık kabartma tozu attım içine. Çünkü kabarmaz dedim, tam mayalama olmadığı için. Sütümü ısıttım. Ondan sonra tuz, azıcık şeker attım. O şekilde pişimizi yapıyoruz.
keşke ekmek almasaydık. Bir sürü olmuş.
Olsun. Ekmeği öğlene yeriz dedim ya.
Aynen. Öğlen yemeyiz de akşama. Pazar günleri öğlen yemeği yok.
Nail dün Bodrum'a gitmişti. Ne yaptın?
Evet dostlar, dün Bodrum'daydım.
Ne kadar şömine yaptınız?
İki tane şömine yaptık bir tane abimize. Ee, oradan saat kaçta çıktık? Sabah beşte buradan çıktık. Oradan da gene ikide çıktık. Dün akşamüstü geldim ben buraya altı buçuk gibi.
Sonra
Vallahi Bodrum güzel. Bodrum'da hayat var. Millet yaşıyor hayatını.
<laughs> şey, radyo şarkı var ya.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim diyorlar ya. Hakikaten aşk Bodrum'da yaşanıyor. Bodrum bayağı kalabalık. Hiç korona morona varmış gibi değil.
Nerede var gibi ki bilir oldu canlar.
Evet dostlar, pişler oldu. Ağzımıza sağlık, afiyet.
Bak böyle şey olmuyor. Böyle özde olmuyor hani. Daha şey oluyor, hafif oluyor.
Şöyle bunları buradan alalım. Ayaz dört gözle bekliyor.
Ben şu biberleri çıt pıt yapacağım çünkü canım istedi.
Abim yiyordan baba.
Abim, abim yesin oğlum, ne
Abim yiyor.
Hemen şu şekilde
yiyorsa ya. Sen yiyorsan ondan tabak al.
canlarım. Ben çok seviyorum bunları böyle yapınca.
Baba boş bir tabak versene.
Bugün ablam aşure yapıyor. Nereye gideceğiz Ayaz'ım?
Aşı yemeğe.
İlkay teyzeme.
Evet.
En sevdiğim aşı. Sütlacı biraz sevmiyorum arkadaşlar.
Üstü tabak var mı?
Sütlaç sen çok seviyordun.
Ee, bir
Belki oradan da birazcık sizlerle paylaşırız. Aşuremizi yerken o zaman ablam yapmış olur da biz yetişemeyiz. Çünkü benim de tarhanam var yapılacak. Tarhanam oldu mu bilmiyorum şu ama serdim. Onun da videosu bundan sonra gelecek inşallah canlar.
meş kadar.
Böyle güzel kokulu oluyor.
Ana hani bir tane tabak ver de kasede de zeytin var.
Bu sıcak mı?
Allah'ım soğuk.
Evet, o zaman bize afiyet olsun. Ee, zeytini tabağa koyalım Nail.
Ali bir tane bıçak ver, bu açılmaz böyle.
Ayaz yiyor musun? Nasıl olmuş?
Çok güzel.
Afiyet olsun kuzum. Evet, kahvaltı faslı bitti canlar. Tezgahın üzerinde görüyorsunuz. Şimdi mutfağı toparlayacağım. Sonra nereye gideceğiz Ali?
İlkay teyzemlere aşure yemeğe gideceğiz.
Alim giyinmiş, kuşanmış, saçlarını da tana gibi yalamış.
Merhaba arkadaşlar.
Ya alamadım ya, normal su.
Getir bir çekim saçlarını annem, bir baksınlar.
Normal su ya. Duştan çıktım arkadaşlar. Ondan sonra saçlarımı bir taradım.
Aman kurban olurum.
Anneme şimdi video çekeceğiz sizlere.
Kaşınmadan annem. Ne oldu? Niye öyle yapıyor?
Öyle takılacağız yani.
<laughs> İyi misin Alim?
İyiyim valla, nasıl olalım.
Sen ne örüyorsun ya kuzusu? Bu da durup durup acıkıyor. Bir şeyi çok seviyor. Hala yeme faslında Ayaz'ım. Çok mu seviyorsun annem? İyi de biraz kilo al. Vallahi ne severlerse onu yapmaya çalışıyorum. Domates, biber öldürmesi kahvaltıda, patates kızartması artık yağlı yavan demiyoruz. Çünkü Ayaz Bey çok yemediği için zayıflamıştı. Sanki bu ara azıcık kilo aldı gibi. Ağzını kapatarak anneciğim. Hı, aferin oğlum. Seviyor musun bir şeyi? Tezgahımda görüyorsunuz canlar. Bayağı bir dağıldı. Şimdi Ali tripodluğumu yapacak. Ben de makinenin altını boşalttım. Şöyle üstünü hemen boşaltayım. Ya Allah ya Bismillah. Evde de çok iş var aslında. Evde de iş yapmaya kalksam bugün de bütün günümü iş alır. Ama şöyle bir yüzümden toparlayacağım. Burası değil. Dolapların içi. Dolaplarımın iç düzenini istiyorsunuz. Ama ben dolapların iç düzenini değiştireceğim. Ondan sonra sizlerle paylaşacağım canlar.
Arkadaşlar dolabımıza bakar mısınız?
Güzel mi Ayaz dolabımız?
Evet.
Güzel mi?
Hı hı.
Bence çok da güzel değil anneciğim. Vallahi ben çok mutfak eşyası almıyorum. Elimdekilerle bayağı da bir var. Böyle çok nadirdir aldığım. Birazcık dolabı, e, mutfağımdakileri yeniledikten sonra sizlerle paylaşmak istiyorum.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Vay, Ayaz kalp yapıyor size.
Ama şuraya bakın. Bir de altına bakın.
Kim yaptı Ayazan'ı?
Anne.
O kurban olur ha. Anneciğim sadece böyle tut. Aslında dolaplarım tıklım tıklım dolu ama hepsi birbirinden farklı. Evet, makineyi boşalttım. Şimdi hemen bunları bir sudan getirmem lazım ki yoksa bardaklar sararıyor. Şöyle. Şunu da görüyor musunuz? Ee, bunu Gülün Hanım verdi. Ben de buraya böyle şöyle yapıp hemen o şekilde kullanmayı tercih ettim. Bardaklarımı hemen bir sudan geçirdim. Hatta bardaklarımı şöyle kaldırayım hemen. Hızlı hızlı hızlandırılmış haliyle değil de. Sonra eve bir süpürge tutup ablama doğru yol alacağız canlar. Bıçakları makineye koymuyorum. Bıçaklarda e, körelme oluyormuş. Bu aşırı sıcak sudan dolayı. Onları elimde yıkayacağım. Anneciğim ellerini kurula. Ellerini kurula ya. Şöyle hemen o suda bunları çalkalayıp makineye şu şekilde yerleştirelim. Zor olmazsa. Şöyle bunları çalkalayıp makineye şu şekilde yerleştirelim. Olmazsa. Şöyle. Şunu atalım. Evet, şöyle başına olmadan makineye yerleştirmiyorum ben. Ezan okuyor bardağı, azalın, la ilahe illallah. La ilahe illallah yani. Aferin benim oğluma. Şöyle yaptıktan sonra oluyor. Bütün tarhanamı karıştırdım geldim. Geri şuna döndürdük. O da inşallah videomu yarın paylaşırım. Yarın sabah dokuzda tarhana yapımı inşallah sizlerle. Tarhanayı oğluma bölümü. Size geri döner. Dokuzda paylaşırım Allah izin verirse. Yarın sabah dokuzda. Çekime. Bunları doldurayım. Tamam. Bir tane yıkayacağım. Bugün yeriz. Bulaşık makinesi şöyle dizdim. Yarın, yarın sabah başına dolabı makine. Çalıştırdım yine. Şimdi şu kapatayım. Şunu da şöyle.
Böyle yıkadığım zaman çok çok yağ oluyor. Bir de şunun ayağım olduğu için yapıyorum. İki günde bir böyle yüzünü yıkayıp sızdırıyorum şu şeyde. Bulaşıkta. Nasıl oluyor? Bulaşık misin? Yani. Evet değerli dostlarım, denize geldik. Ayaz'ım ve Selim'im oynuyorlar. Çok keyifliler, keyif alıyorlar.
Merhaba desene.
Bak. Selim!
Arkadaşlar bir, bir şey yapacağım. Çok puan verin.
Çok puan verin. <laughs> Like atın arkadaşlar Ayaz'ıma, Selim'ime. Maşallah Selim'e bak. Aha yüzüyor Ayaz. <laughs> Daldı kesin. Ne yaptın anneciğim? Bak.
Arkadaşlar kaç puan vereceğiniz buna?
Ne yaptın ki Ayaz?
Bir daha yap bakalım, görmedik.
Ne yaptın ki? Ayaz daldın mı?
Evet aldım.
Bak daldı.
Bir daha dalsana bir daha.
Şurada da çocuklar var. Şimdi Ayaz'ım nasıl dalacak? Selim hadi sen de dal.
Benim oğlum.
Daldı bak. Sen de oğlumun dalışını beğenmedin herhalde. Bak o da dalacak herhalde. Bak nasıl Allah'ım yarabbim.
İki yüz çuval toprak yaptım.
Çocuklar nasıl keyifliler, nasıl mutlular.
Toprağımı bozma, iki yüz çuval bu. Arkadaşlar iki yüz çuvalla toprak yaptım. Olmuyor ya.
Ay öyle yapma Ayaz. Selim ne acır? Hadi bir dal sen dal. Ne güzel dalıyorsun. Dalmayı da öğrendin ha. Atma öyle, Selim'e gelir.
Ben zaten suya girince çok suya kırılıyorum. Biraz senin ben sana yüzmeyi öğreteyim.
Aha yüzmeyi öğrettik. <laughs> Selim'e bak Selim.
Üç, iki,
Ya harika yaptın ya. Çok güzel yüzdün.
Nereden öğrendin anneciğim sen? Ayaz. Nereden öğrendin?
küvette.
Ama çok güzel yüzüyorsun, dalıyorsun sen. Bak Selim'e bak Selim'e.
Arkadaşlar orada.
Yat yat bir de sırt üstü yat Ayaz. Sırt üstü yat bir de. Sırt üstü yat. Bak Selim nasıl yüzüyor bak. Maşallah yarın Selim öğrenir vallahi. Ha.
Gidiyordum vallahi.
Teyze. Anne bu ne?
Ot ot.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar gemiyi görüyor musunuz?
Görüyorlar. Evet canlarım. Çok mutluyuz gerçekten. Allah'ım hepimizi öyle mutlu etsin. Değil mi?
Evet.
<laughs>
Evet dostlar, bizim İlkay Hanım aşureyi yapmış.
Acaba ba bacımın bu aşureleri mi bizi böyle mutlu etti canlar?
Acaba kaç tabak yiyeceğim?
Aynen, ben de bugün öyleyim vallahi.
İlkay yalnız bu tabaklar bana göre değil ha.
Gene bir huzur oluyor.
Bunlar çocuk tabağı bunlar. Bunlar beni doyurmaz bunlar.
Hayır, ben onları komşulara veririm. Üçer üçer vereceğim bir eve.
Komşulara e, dağıtmak için ablam ayarlamış tabaklarını. Ben çok seviyorum. Süslemeleri de burada. Aynı şekilde ben de yapacağım ama e, biraz zamanım olunca yapacağım. Şu tarhanamı falan bir halledeyim.
Ben Nail'e büyük tabak şey yapacağım.
Gel Ali.
O kadar kaldı bacı, bayağı bitirdim.
Oo maşallah. Kaç kilodan yaptım bu buğdayını?
İki kilodan yaptım, ağzına kadardı işte, bak yeri de belli.
Maşallah. Şura kadarmışmış.
He, dağıttım onları hep.
Şuna da. Bu kime bacı?
Onu Zehra'ya ayarladım komşuma.
Aman bismillah.
Yavaş. Bunu Zehra komşuma ayarladım böyle, şimdi evde olmadığı için süsledim. Koydum. O gelince yiyecek.
Ee, biz bol bol
Allah kızıma benim.
Oraya koy.
yapılışını ablamın kanalında, İlkay İlgün'ün kanalında izleyebilirsiniz canlar.
Ben şunu yiyeceğim.
Şunu tıklacığım. Yapılışını o orada gösterir. Ben de yapacağım. Ee, biz böyle bol bol yapıp dağıtmayı çok seviyoruz. Gerçekten Allah'ın bereketini artırsın. Çok mutlu ediyor. O gün evde bir huzurumuz olur canlar. Az da olsa hani bu kadar çok yapamasanız bile bir şeyler yapıp da evden çıkarttığınız zaman inanın o akşam evde bir huzur oluyor.
Evet.
Rabbim de bereketini verir. Biz e, aşuremizi içelim. Ayazım oturdu. Te- ne zaman gideceğiz teyzeme? Ne zaman aşure içmeye? Bir de şey sütlaçla karıştırıyor.
İçecek mi Ayaz?
Ay diyor onun sana Arda gibi de. Ee, hadi bir ver bakalım teyzesi.
Ben sana şimdi kocaman tabak yapacağım teyze. Tamam mı? Tamam, süsleyeyim şimdi.
Bir tane yapalım tabak Ayaz'ıma. Ayaz'ım bir tatsın bakalım.
Evet dostlar, İzmir yanıyor.
Evet, inanılmaz sıcak var.
Acayip bir sıcak var. Sanki yaz yeniden geldi bugün.
Evet ya, bugün çok sıcak.
Vallahi bilmiyorum, bu aşureyi de yiyince nereye yürürüz?
Ben çek...
Niye bacım?
Nasıl yürüyüşe gideriz bilmiyorum.
Şu şeyliyim ya.
Evet, Ayaz'ımın süslemesi oluyor.
Neyse, çekebilirsin. Bunu Ayaz'a.
Nar, nar katma teyzesi ona.
Hayır bana.
Nar istemiyorsun değil mi Ayaz?
Sevmiyor mu? Şöyle cevizden.
Evet istiyor.
İstiyor musun teyzem?
İstiyor musun nar? Ha tamam, ben de.
Hayır o bana.
Ayaz sana bol bol kattım.
Oo teyzesi bal, şey badem, ondan
Her şeyinde. Cevizden de koydum.
Ceviz
Susam koydum.
sonra fındık
sevmiyorum ama.
Şundan seviyor mu?
birazcık.
Az bir şey koyayım.
Ceviz sevmiyorum ama.
Çok az bir şey işittim teyzem sana ceviz. Nerede koyuyorum Ayaz? Tamam, bu bu Ayaz'ın tabağı.
O zaman onu şey yapmazsan babana veririz. Evet. Hadi bakalım iç anne.
Hadi otur teyzem ama çok sıcak.
Eğer sen şey yapmazsan baban içsin.
Daha yeni altını kapattım. Bacı ağzı yanmasın.
Ha, kaşık da ver. Baksana tabii.
Sıcakmış daha ya.
Sıcak teyzem. Hafiften şöyle al üfle.
O zaman bugünlük bizlerden bu kadar olsun canlar. Kanalımızda kalın, sağlıcakla kalın. Ayazıma like atmayı unutmayın.
Evet dostlar, like'ları unutmayalım.
Hoşça kalın.
Like'lar önemli.
Bye bye.
Tamam.